Mucit Park, Erzurum Teknik Üniversitesi ve Doğu Anadolu Bölge Kalkındırma İdaresi ortaklığında 2017 yılında faaliyete başlamış bir kurum. Burada ilkokul öğrencilerinden üniversite seviyesine kadar tüm öğrencilere eğitim ve mentörlük hizmeti verilmektedir.
16'ya yakın atölyemiz mevcut. Bu atölyelerimizde öğrencilerimiz ilkokul 1'den lise son sınıfa kadar 21. yüzyıl becerileri dediğimiz birçok beceri atölyesini uygulamalı olarak alıyorlar. Sosyal inovasyondan 3 boyutlu modellemeye, bilim atölyelerinden 3 boyutlu artırılmış gerçekliğe varıncaya kadar birçok farklı atölyede öğrencilerimiz uygulamalı olarak eğitimler alıyorlar.
Mucitpark projesi bizim özellikle bu alandaki, yani teknoloji geliştirme alanındaki ihtiyacı göstermesi bakımından gerçekten önemli bir proje. Özel sektörden de bu alanda yatırımlar yapılmaya başlandığını gördük. Özellikle okul öncesi ve ilkokul çağındaki çocuklara yönelik bu tür Mucitpark benzeri projeler özel sektör tarafından da yapılmaya başlandı. Amacımız zaten bu. Biz belirli alanlarda yol gösterip daha sonra insanların ya da kurumların o yolda yürümelerini sağlamaya çalışıyoruz.
Mucitpark benim girişimci yönümü ortaya çıkardı. Çünkü Mucit Park'ta bir şeyler üretebileceğimi gördüm ve bu projelerin gerçekten birileri tarafından iyi yapıldığı takdirde birileri tarafından takdir göreceğini ve yeri geldiği zaman bu projelerin satın alınıp bir yerlerde kullanılabileceğini ya da insanlara, topluluklara fayda sağlayabileceğini gördüm.
Mucit Park'taki atölye çalışmalarında istekli, gönüllü olan öğrencilerimizin aile baskısıyla değil de özellikle gönüllü olarak gelen öğrencilerimizin seçimine özellikle tabii ki hassasiyet gösteriyoruz. Bu nedenle de aslında geri dönüşler çok pozitif oluyor. Çünkü istekli ve gönüllü olarak gelen öğrenciler burada gerçekten çok uygulamalı olarak çok iyi bir eğitim alıyorlar. Türkiye'de Mucitpark modeli gibi bir modelin çok az olduğunu düşünüyoruz. Genç arkadaşlarımızın ihtiyaç duyduğu atölye çalışmalarını uygulamalı olarak inovatif bir bakış açısıyla bünyemizde bulunduruyor oluşumuz.
Mucitpark'ta bana göre balık tutmayı öğretiyorlar. Yani hazıra alıştırmıyorlar.
Yani biz çocuğun o Mucit Park sürecinde şuna da şahit olduk. Sağ olsun hocalarımız hazır yönlerine hiçbir şeyi koymadılar.
Benim hayalim Mucit Park'ta aldığım eğitimlerin üstüne biraz daha akademik eğitim ve akademik bilgi katarak insanlara fayda sağlayabileceğim, insanların hayatını kolaylaştırabileceğim yazılımlar, donanımlar üreten bir firma kurmak.
Teknik eğitimlerin yanı sıra çocukların bilim insanı yetiştirme programı adı altında farklı bir eğitim programı uyguluyoruz. Onun içerisinde de çocuklara yönelik sosyal eğitim de uyguluyoruz. Çünkü bir bilim insanında olması gereken teknik özelliklerin yanı sıra sosyal eğitimler de olması lazım. Bu bağlamda öğrenciler 16 farklı atölyede eğitim alıyorlar. En temel seviyeden en ileri seviyeye kadar öğrenciler kademeli olarak bir şekilde buradan yararlanabiliyorlar. İlkokul öğrencisi ve ortaokul öğrencisi eğitimlere başladığı zaman liseyi bitirene kadar buradan yararlanabiliyor. Lise döneminde projelerini yapabiliyor. Başarılıysa üniversite döneminde bile o öğrencilerle irtibatımızı kesmiyoruz. Yani bu bir nevi eğitim verip bırakma değil de hani hayat boyu, yani çocuk bizden ayrılmadığı sürece biz bu eğitimleri sürekli bir şekilde devam ettiriyoruz. Bizim buradaki temel hedefimiz bilim insanı yetiştirme programı adı altında çocuklara bu bilim insanı olmak için gerekli olan altyapıyı sağlayabilmek.
DAP Bölge Kalkınma İdaresi'nin destekleriyle kurulan Mucitpark Bilim ve Fikir Atölyesi'nde bugüne kadar 900 öğrenciye eğitim verildi. 10 farklı branşta uzman eğitimciler, geleceğin bilim insanlarıyla bilgilerini paylaştı. Onların fikirlerini hayata geçirebilecekleri imkanlar sağlandı. Mucit Park'ta eğitim alan genç beyinler, katıldıkları ulusal ve uluslararası yarışmalardan çok sayıda ödülle döndü. Hedef, geleceğin güçlü Türkiye'sine katkı sağlayacak, üreten bireyler yetiştirmek.